Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Deliveryman Simulator oynayacağız. Yani yani bu oyunda diyecektim de internetim gitti. Neden ya? <laughs> Yani bu oyunda bir sürü kargolar taşıyacağız. Adı Strongman Simulator'a birazcık benziyor ama çok da öyle değil gibi. Birazcık garip. Anlayacağız birazdan. Şu an bir öğreticideyiz. Bizi buradaki okları takip etmemizi söylediler. Ve ilk kargomuz buymuş. Hemen bunu bir taşıyalım o zaman şöyle. Bu arada yanımda ne dolaşıyorsun ya arkadaş? Tam öğreniyorum ben. Baba hep beni izliyor ya. Vallahi yapacağım. <laughs> Buraya getirdiğimiz zaman dört buçuk enerji kazandık. Şimdi oklarla nereye gidiyoruz biz ya? Bak Mert'e bak Mert'e. <laughs> Koca koca şeyler taşıyor ya. Arkadaş bu ne ya? Tek sıra halinde gidiyoruz. Geri en başa geldik abi. Yani kestirme yapıp şuradan gelebilirdik ama. <laughs> Anlaşılan burada enerjilerimizi kasa çevireceğiz. Gördüğünüz gibi hepsi çevrildi. Bir anda. Çok hızlı oldu bu. <laughs> Şu an öğreticiyi bitirdim ve bizim aslanlar be. Çalış. Kardeşim benim. Öyle yapılıyor aslında. Doğru yapıyorsun. Şu an yanlış yok. <laughs> Oyunda milyon tane kod var. Hemen bir onları yazalım. Yazdığımız zaman sanırsam bize boost verdi. Boostlar nereden bakılıyor? Aa, bak yine Pet Simulator X abi. Ve aynen boostlarımız burada. otuz dakikalık bir sürü boostumuz var burada. iki kat enerji ve iki kat gücü bassam mı ya? Basayım, ne olacak? Hepsine bastım şimdilik. Burada sandıklar da var. Bunu da açalım. Yine bize bir sürü boost veriyor bunlarda. Burada bir tane çarkı felek var. Aa, döndürek bakalım ne çıkacak. Ee, ne çıktı be? Çok hızlı döndü. dört yüz enerji çıkmış arkadaş ya. Bir daha döndür. Aa, bir daha döndürdüm. Ne çıktı? Şey çıktı. O, o on tane döndürme hakkım var ana. Çevir abi çevir. <laughs> Oh, sabaha kadar çevir ya, ne olacak? Ah ah çevir. Aa, oturduğum yerden. <laughs> Sabaha kadar ya, ne olacak? Burada birkaç tane pet var ama sanırsam çıkmayacak maalesef. Son bir kez daha çevirdim ve maalesef çıkmadı. Parayla spin de alabiliyormuşuz. <laughs> Ama şu an pek gerek yok. Artık oyuna başlayabiliriz bence. Biz şu an buradaki tüm şeyleri taşıyabiliyoruz galiba. Aynen gördüğünüz gibi en sondaki kutudan taşıyabiliyormuşuz. Açtığımız şeyler sayesinde falan bayağı hızlı geliştik. Güzel. Aa, burada event varmış. Bu neymiş ya? Bir bakalım bakalım. Bin enerji istiyor. Tamam. Ve girdiğimiz zaman aa, O P pet diyor. Burada bir pet var ama iki milyar gücünde abi. Ve bayağı bir gücümüz olduğu zaman da buradaki chestleri taşıyabilecekmişiz. Aslında ben bunu taşıyabilirim. Ana bu ne ya? <laughs> Buna bak arkadaş. Şunları da satsam iki nokta iki beş K. iki nokta, evet yine mükemmel sayılar söylememle. Hemen şöyle bir bunları o zaman enerjiye çevirelim. Bir sürü yine şeyler geldi. Korktum ya, yürüyen sandık var sandım. O zaman hızlıca bir sonraki bölgelere gidelim. Zaten burayı bayağı kolay bir şekilde geçtik. Burada kutu taşıdığımız zaman daha da hızlı oluyoruz. Nasıl bir şey <laughs> anlamadım ama. Şimdi burada farklı farklı taştır, odundur, bir sürü şey var. Tabak var ya, bu ne arkadaş? <laughs> Yemek götürüyor sanki. Lamba var ama bunlar cidden bizim için çok daha hafif. Hepsini taşıyabiliyoruz sanırsam aynen. Ve burada altın yapma makinesi falan var ya. Direkt yani Pet Simulator X'teki mantıklar hepsi. Burada tokenlerle de upgrade basabiliyormuşuz. Büyük ihtimalle tokenler için de Rabbit yapacağız. Aynen gördüğünüz gibi bir sürü Rabbit şeyi var. Hmm. Rabbit sıkıntı olabilir. Bir bakalım nereye kadar gidebileceğiz, duruma göre bakarız. Şimdi burada golf topları falan var. Şöyle bir kaç tane taşıyabiliriz? İki tane bir golf topu alalım o zaman. Eldivenler var abi. Bu ne? on tane ganimet kazanırsak eldiven kazanabilirmişiz ama nasıl kazanacağım hiçbir fikrim yok. Burada mesela şeyler var. Aa, Battle Pass var oyunda ya. Şuna bak, bir sürü şey varmış. Al al. Oha, bir sürü şey oldu. Ne oluyor? <laughs> Oh, al al. Daha çok. Bitti. Tamam. Şu an bitti. <laughs> Güzelmiş ya, bir sürü mantık var oyunda. Yani güzel mi bilmiyorum ama beğendim ben bunu. Mesela şu an on tane galiba başarımımız oldu. O zaman eldiven alabiliriz aynen. İki kat gücümüz oldu artık. <laughs> Selo'ya bak, toplar almış götürüyor. Oyunda petler de vardı. Mesela birazcık açalım. Zaten bir tane açabiliyormuşuz. Bakalım ne çıkacak. Ve garip bir örümcek çıktı. yüz otuz dört şansmış. Gücü ise üç kat abi. Vay arkadaş, ne çok güçlü şeyler var ya. Hemen şöyle bir kas yapalım o zaman. Hızlı hızlı bir sonraki bölgelere geçmek istiyorum. Petim de sanki bana gaz veriyormuş gibi orada duruyor da bari ayağımı tutuyor. Arkadaş <laughs> hiç yardım dokunmuyor. Atlantis bölgesini açmışız. Hemen bir gidelim o zaman. Bu arada burada yastık falan da var arkadaş. Ne garip. <laughs> Uyurum bari, bunu götüreyim yanımda. Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Burada yine farklı bir mantık var. Bu da Rainbow makinesiymiş. Yine Pet Simulator X iki yani. Çok da bir fark yok. Burada ne taşıyoruz abi? Bu ne? Kutu mu bu? Ben taşıyamıyorum ama. <laughs> O zaman buradan bir pet açalım. Petler cidden çok güçlü. Aç- açamıyoruz arkadaşlar. Şu an tek aklımdaki soru, Rabbit atıp mı devam etsem? Çünkü neyin daha kolay olacağını cidden bilmiyorum. En iyisi biz birazcık pet açalım buradan. Petler cidden bayağı işimize yarıyor çünkü. Tamamdır, şu anki petlerimiz bayağı iyi bence. Hepsi neredeyse üç kat. Şimdi event bölgesindeki petleri açabiliyorduk. iki yüz K gücünde bunlar. Bir bunların gücüne bakmak istiyorum. Eğer bunlar daha iyiyse bunlardan açacağım çünkü. Ve sekiz katmış. Evet, çok güçlü abi. Tak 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 tak, boş ver. <laughs> Bu arada artık buradaki koca sandığı götürebiliyoruz patır patır. <laughs> Güzelmiş abi. Sezonda da level atlamışız. Hemen şöyle sezondaki ödüllerimizi alalım. Bayağı bir ödül almamız lazım anlaşılan bu oyunda. Bu tarz oyunları birazcık seviyorum ama birazcık bence saçma geliyor. Yani oyun kolay. Yani kolay mı onu da anlamadım çünkü açıkçası ama sürekli bir şeyler yapabiliyorsunuz oyunda. Şuna bak. Manyağa bak. üç tane sandık götürüyor. <laughs> Aa, rare çıktı. Resmi bile gözükmedi. Çok rare galiba. <laughs> Göstermedi bize ya. Tamamdır abi, şu an cidden çok iyiyiz. Hemen burada birazcık enerji kasalım. Oh bak kardeşim, ben mekik miydi? Şınav mı? Şınav çekiyorum ben. <laughs> O isimlerini bile bilmiyorum ya. Ya abi yavaş kaldırır mısınız lütfen ya? Şuna bak arkadaş, hep sırtlanıp sırtlanıp götürüyorlar her şeyi ya. Kardeşim al hepsini götür. Götüremiyoruz. Heh tamam, iki tane götüremiyoruz. <laughs> Abi ne oluyor şu an burada ya? Bu arada sanırsam bende Rabbit coinleri varmış. Aynen, gördüğünüz gibi kırk tane var toplamda. Kodlardan, özelliklerden falan gelmiş bunlar. Yani çok basabileceğim bir şey var mı ki ya? Buna basacağım ne olur ki? Pet storage var. Hızlı yürüme var. O bayağı artıyormuş bunların parası. Hayda. Enerjiye basalım o zaman hepsini biz. Cidden oyunda bir sürü mantık var çünkü. Ben o zaman bayağı bir para kasayım hemen. Hızlı hızlı bir sürü bölüm geçelim. Oyunda bakalım zaten dört tane bölüm kalmış. Ay'a geçmişiz bile, haberim yok benim. Burada kumanda falan taşıyoruz abi. Ama abi bunlar bayağı zor. Anca bir tane patates götürebiliyorum ya. Ve burada farklı bir mantık yok. Bir sonraki bölgede bakalım yine farklı farklı bir sürü şey var. Sıkıntı. Burada elli milyon paralık bir pet varmış. Bakalım bunların gücü kaç? Garip garip bir sürü kafalı şeyler çıkıyor ve beş mi abi? Ben iki yüz K'yı aldım, daha ucuzdu. Daha ucuz ve daha güçlüydü. Nasıl oluyor cidden bilmiyorum. Ben en iyisi güç kaçıp bir sonraki bölgelere geçeyim. Arkadaş bu, bu nasıl bir kasma şekli ya? Bu ne yapıyorum ben? Ters durdum bekliyorum.
Bu arada benim şu an milyarlarca param var. Yani bir anda oldu. Ne oldu ben de cidden bilmiyorum. Mesela buradaki iki milyarlık petlerden bir açalım o zaman. iki tane açabiliyormuşuz. Bence güçleri aşırı güçlüdür bunların. Aşırı ve en kötüsü çıktı abi. Bir kez daha açabiliyoruz zaten, sorun yok. Bu sefer de en kötüsü çıktı. Ve gücü on beş. Yani kullanılır. Öyle çok da mükemmel bir gücü yokmuş. Arasındaki fiyat farkına rağmen. O zaman biz hemen bir sonraki bölgelere gidebiliriz artık. En son aydaydık. Burada göz gibi varil falan taşıyoruz. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Artık şeker dünyasına geçebildik. bir milyon gücümüz var. Biz ne taşıyabiliyoruz burada en fazla? Bunu taşıyabiliyormuşuz. Güzel. Tek bir taşıdığım zaman üç milyar para geliyor bana şu an. <laughs> Bak ufak bir şey göstereceğim. üç kişi aynı anda buradaki mantarı götüreceğiz ve aldığımız farklı farklı güçleri göstereceğim size. Deli götürdüğü zaman beş yüz milyon alıyor. Mert götürdüğü zaman yüz milyon alıyor. Fatih götürdüğü zaman iki yüz milyon alıyor. Ben götürdüğüm zaman iki milyar alıyorum. <laughs> Bu nasıl oluyor bilmiyorum ama. Hiç de şikayetçi değilim açıkçası. <laughs> Burada bir sonraki yer için on milyon istiyormuş ve burada kuru kafa ve kiraz adında bir yerler var abi. Bunlar ne? beş milyon güç mü istiyor bu? Ben alabiliyor muyum? Ee, alamıyormuşum. Sayılar şu an bende olmadığı için pek. Bunu alabiliyor muyum? Bunu alabiliyormuşum. Bir girelim bakalım burada neler varmış. Hayda nereye geldik be? Sandık var abi, alalım. Güç verdi iki kat. Buradaki eşyaları böyle ortaya götürüyoruz. Aa çok garip. Niye böyle bir şey var ki? sekiz milyon güçlü kek var abi burada. Sanırsam ben buradaki hiçbir şeyi taşıyamıyorum. En az iki nokta altı milyon buldum. Bakalım bu kaçmış? Bu da iki nokta iki. Bu da on beş milyon. Anlaşılan bizim burada işimiz yok abi. Biz gidebiliriz buradan. Burada kasmaya devam. O zaman ben bir sürü bir güç kasayım. Zaten yani tek götürüşte dört milyar geliyor şu an. Bayağı hızlı olacaktır. Belki pet de yaparım kendime güzel bir şekilde. Altın falan muhabbetleri olduğu için güzel şeyler gelir bence. Şu an birazcık petim var gördüğünüz gibi epiklerden falan çıktı. Bunları bir golda basmayı deneyeceğim. yüzde seksen sekiz. Ee, oldu. <laughs> Çok hızlı oluyormuş ya. Ben bir gerilim falan yapar diyordum ama sorun yok. Ve güçleri otuz. Maşallah gerçekten iyiymiş. Şunları da bassam olmadı. Buna bassam olmadı. Her şeyi random basıyorum şu an. Bu da olmadı. Sana basayım olmadı. Anlaşılan olmuyor. O zaman şimdilik bunlar kalsın. Zaten bayağı bir güzel oldu şu anlık. Açmadığımız sadece iki bölge kaldı. Onlardan biri on milyon. Diğeri de garip bir portal. Bunun içinde beş milyon istiyor. Hemen bir kasıp geleyim o zaman ben. Zaten şu an bir tane bundan götürdüğüm zaman kaç para gelecek? Az önce dört milyar geliyordu. Şu an yirmi iki milyar geliyor. Güzel. Sonunda on milyon güce sahip olabildim. Burada hepimiz kasıyorduk. İlk önce buradaki portala gitmek istiyorum. Bayağı bir güçlenmişim bu arada ya. Bunlarla böyle üçer üçer taşıyabiliyoruz artık. Şimdi burası beş milyondu. Tamam abi. Ve girdiğimiz zaman aa pet var. Mystic pet. Aa beş K token. Token tokenim var değil mi benim? Yok, token başka bir şey. Token Rabbit'le alınandı. Pardon. Ee, bu ne abi? Sanırsam bu Pet Simulator X'teki enchant muhabbeti, petlerimize özellik basabiliyoruz buradan. Şu an gördüğünüz gibi saçma sapan özellikler geliyor. yüzde on beş falan geliyor. Çok önemli şeyler gelmiyor ama yani bu özellik de varmış bu oyunda. Cidden bu arada hiç güzel bir şey gelmiyor. Sadece yüzde on beş mi var arkadaş? Şimdi ben bununla uğraşmayayım yoksa ka- kafayı yiyeceğim. O yüzden gerek yok. Biz en iyisi en son bölgeye gidelim artık. on milyon paraydı kendisi ve volkan yeriymiş. Bu ne be, böyle garip garip şeyler var. otuz milyon mu? Ben bunların hiçbirini taşıyamıyorum ki.
<laughs> Bu ne? Aa, bu ne? Bu ne abi? La bu ne? Ne oluyor? Ben anlamadım. Bu ne abi? Oraya geçince bir şeyler oluyor. Anlamadım. Ne oldu be? Ben buraya geçince niye kendim gidiyorum? Bu ne ya? <laughs> Yani yirmi dört milyon güç birazcık fazla değil mi? Şimdi bunlarla maalesef uğraşamayacağım. Zaten hiçbir şey yok maalesef burada. Niye? Anlamış değilim. Gidip buraya bir şeyler koymuş, özellikler koymuş ama oraya koymamış. Şimdi birazcık rebirth yapacağım. Birazcık dediğim bin tane ve bir sürü şey oldu galiba. Ne oldu anlamadım ben. <laughs> Bir sürü rebirth paramız var şu an ve hiçbir şey taşıyamıyormuşuz hayda. Hemen şöyle bir kas yapalım o zaman ve upgrade kısmına bir gitmek istiyorum. Şu an bin tane tokenimiz var anladığım üzere. Bu arada oyunda koleksiyon mantığı da var. Aynı yine Pet Simulator X bu da. Ve bize fazladan pet takma veriyor. Bunu da göstermeyi unutmuştum galiba. Bunu da göstermiş olayım. Şimdi şöyle birazcık upgrade'lere bakalım. Hmm, bayağı bir şey var gördüğünüz gibi. Ama galiba en iyisi daha fazla enerji olacaktır burada. Daha fazla güç falan basalım abi. Yani çok da güzel şeyler yok zaten ama hepsinden birer tane basıyorum şu an. Oh, al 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 al. Tut hepsinden. <laughs> Garip garip bir şeyler yaptık. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyun bayağı bir kapsamlıydı. Yani bir sürü şey vardı. Ve sanırsam oyunu bitirdik ya şu an. <laughs> Umarım öyledir. Eğer başka bir anında haberdar olmak istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sen ne yapıyorsun?